Bizim bilhassa Cumhur İttifakı olarak biz tabii arzu ederiz ki Ahmet Vekilimiz bizle beraber hareket etsin, bizim yanımızda olsun. Kütahya için beraber yapalım ama Ahmet Vekilimizin kendince bir üslubu, usulü var. Tabii bu bizi sonuç itibariyle Kütahya'da çok bir faydası olmuyor. Çünkü bilhassa şu son dönemdeki açıklamalar tamamen yanlış bilgilerle dolu. Yani çok üzücü oldu bu. Az önce işte vekilim de izah etmeye çalıştı. Yani Davşan'daki yolun kuzeyini güneyini bilmeden açıklama yapmamak lazım. Yani bir araştırmak lazım. İşte Sultanbağı'nda konut yok, konut var diye açıklama yapıyoruz. Yani işte ikisinde 2 Aralık'ta bugün satış ofisi açacağız diyorsun. Zaten burada satış ofisi dediğin şey zaten aylardan beri bir Çevre Şehircilik Müdürlüğü içerisinde zaten hizmet veriyor. Orada görüşmeler yapılıyor. Yani bu noktada biz yani böyle şeyleri biz de konuşmasını tercih ederiz. Tabii yine kendi bileceği bir iştir. Ama gönül ister ki o da bizle beraber olsun. Fazıl Bey'e gelince, yani Fazıl Bey işte biliyorsunuz yani onun önce bir partisini tespit etmemiz gerekiyor. Yani orada bir sıkıntımız var. Onu henüz daha çözemedik biz. Onun da başı sağ olsun. Yani Allah kendisine hayırlı ömürler versin. Kendisini seviyoruz. Ama maalesef işte o da zaman zaman siyaseten belki bilmiyorum. Az önce bahsettim işte Yoncalı ile ilgili, hastaneyle ilgili gerekli gereksiz bir takım şeyler söylüyor. Tabii çözümden yana olmak lazım. Yani bu işler bitti. Yani bu tip siyaset AK Parti öncesi vardı. Şimdi hizmet siyaseti var. Yani vatandaşa ne kazandırabilirsin derdinde olmak lazım. Var olanı yok göstermek, olmayanı var göstermek üzerine siyaset. Bunlar bitti. Yani ki bunların faydası olacağını düşünmüyorum. Yani son dönem ekonomik sıkıntılar sebebiyle bazı arkadaşlarımız işte bu belediye seçimleri az önce vekilim de söyledi. Alınan oylar üzerinden bir takım hayaller görüyor. Ama bunlar 2028'de hepsi kabusa dönüşür. Onu da ben şimdi onlara söyleyeyim. Herkes aklını başına alsın.